Yemin ederim var ya, şu güzelliklere bak ya, şu tatlılıklara bak ya. Çivrilli Ahmet Altay kardeşimin şu an evine geldim. Vallahi var ya, yok yok, kaz, ördek, kedi, inek, dana her şey var. Levent abiyle, evet Levent abinin oğlu Emir, anamız Ahmet'in annesi. Bir tane video çekmiştik ya, hani hatırlıyor musun? Emzik emziriyorduk da şeye, bir tane dana vardı yavru.
Hı.
O video ne kadar izlendi ya. Vallahi.
Ama o kocaman oldu şimdi.
He, oldu oldu, kurbanlık olmuştur o.
Kadar, he.
Zeynep de büyümüş, bazen görüyorum.
Boncuğu gördün mü? Boncuk ikinciyi doğuracak.
Aa, bu kedi mi?
He.
Çok tatlı bir kedi ya. Şu güzelliğe baksana.
Şey, Nazlı.
Nazlı, Nazlı gel. Benim kız kardeşimin adı da Nazlı.
Ahmet çamaşırlarımı yıka anne gideceğim dedi, ben de çamaşırlarımı.
He. Horoza bak, horoza, horoza. Horozu görüyor musun?
Anca Ahmet geldi.
Ahmet. Motoru ne güzel yapmış.
Ahmet motoru burada gelen buraya geçti.
Hay maşallah, şu horozun güzelliğine bakın ya.
Ha.
Uy uy uy, Nazlı geldi, Nazlı geldi, Nazlı geldi. Bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Nazlı. Nazlı geldi, Nazlı cici cici. Nazlı geldi. Çok tatlı. Ya burası hayvanat bahçesi gibi. Ananı avradını satayım. Kedi beni ısırdı. <laughs> Zaten kedilerden çok korkuyordum. Isırdı beni. Ama dişleri geçmedi. Çok korktum lan. Ana. Ben zaten çok korkuyordum kedilerden.
Gel gel gel.
Emir. Hissettim ya la. Ana.
Bir şey yapmaz oraya.
Korktum ya. Çok acayipti ya. Acayip bir duyguydu ya. Ana, ısırdı ya la beni kedi. Hayatımda ilk defa beni kedi ısırdı ha.
3, 4, 5, 6, 7, 8.